Şakşuka gelmiş, balık mı tutmayalım? He?
Tutalım tabii.
Geldi mi yine?
Bak ya geldi şakşuka.
Tarık'cığım.
Gel, gel devam et gel.
Lakerda, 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 yemede yat onun yanında. Attım denize oltayı, kaçamadı yakaladım kıl payı.
Oo, ya.
Aldım onu tuzağa batırdım, kılçığını elime batırdım.
Hop.
Lakerda, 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 yemede yat onun yanında. O lakerda, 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 evli de tadar onun bekarda. Lakerda, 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 yemede yat onun yanında.
Oo! Oo!
Oo! Arkadaşlar buraya geldim, denizi kuruttuk. Bak.